Lütfederseniz.
Ben Avukat Mustafa Kuran olarak ve 55 seneden beri Fatih bölgesinde yaşayan bir insan olarak Ahmet Maranki kardeşimi ta Azerbaycan'dan takip eden ve onunla kadim dostluk yapan, takdir ettiğim bir arkadaşımız, bir ilim adamı. Onun son 15 sene, 20 sene içinde tabii yaşamla ilgili, alternatif tıpla ilgili yapmış olduğu hizmetler Türk milletinin vicdanında sevinçle karşılanmış ve hastalıkları tabii ilahi bir sır içinde değerlendirerek onun paralelinde şifa verdiren bir organizasyon yaptığı için kendisini ve ekibini ben şahsen kutluyorum. Çünkü bir memlekete en fazla hizmet eden ecir ve sevap bakımından en üstünüdür diyor kainatın efendisi Hazreti Muhammed. Burada sağlık yönünden, insanları mutlu etme yönünden, insanları huzurlu etme yönünden pozitif ilimle beraber alternatif tıbbı Türkiye'de en güzel yerleştiren, onun savunmasını yapan, uygulamasını yapan Ahmet Maranki ve Elmas kardeşimin bu hizmetleri inşallah indallah'ta da makbul müteber, toplum vicdanında da alkışla karşılanacaktır. Ve bunu ben bugün gördüm. Çok güzel bir tesis, çok insana huzur verebilen, mutluluk verebilen bir tesiste elbette şifa dağıtmak herkese nasip değil ama herkesin içinde bir özelliği olan sevgili kardeşim Ahmet Maranki ile Elmas kardeşimin bu hizmetleri unutulamayacak hizmetlerdir. Mevlam muvaffak ettirsin. Mevlam hastalara şifa vermede müessir kıldırsın ki onların dualarıyla bu müessese büyüsün ve alemi İslam'la beraber Türkiye'ye hizmetine büyüğünü yapsın. Başarılar diliyorum sevgili kardeşim.
Evet, teşekkür ederim.
Sana başarılar diliyorum.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Çok güzel, çok güzel bir yerde gördüm. Çok güzel hizmetlerini alkışla karşılıyorum. Ve ben Türkiye Hukukçular Birliği'nde de senin belki de yılın bu kozmik yaşam, tabii yaşam, rahat yaşama hususunda yılın adamı olarak da inşallah Allah kısmet ederse seninle ilgili bir toplantı yapacak ve sana o şeyi.